Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim. Bugün Borsa İstanbul kapandı, hafta kapanışı geldi. Ee, şimdi e, bugün yine güzel bir e, dikkat çeken hisse senetlerimden bir tanesini buldum. Ee, onu size, onun hakkında size bilgi vereceğim. Fakat e, bu hisse senedimizin analizine geçmeden önce yapacağımız ilk iş ne oluyor? Kanalımıza abone oluyoruz, beğen paylaş yapıyoruz. Ee, ve bildirim zillerini açtıktan sonra hemen bugün sizin için takibime takılan hisse senetlerinden bir tanesi hangisiymiş? SEYKM Seyitler Kimya hisse senetleri. Şimdi bu hisse senetleri şöyle seçim arkası dönemlerde şöyle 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 dokuz nokta yirmi bir T L'ye kadar bir çıkış hareketi yaptı. Görüyorsunuz şurada zirve noktasını. Burası burası Seyitler Kimya'nın burası Seyitler Kimya'nın seçim arkası oluşturmuş olduğu, biliyorsunuz güzel bir çıkış yaptı bu da. Şurada oluşturmuş olduğu dokuz T L yirmi kuruşluk zirve noktası. Fakat o o bölgeden şuralarda tabii bir kar satışlarına uğradı. Şu, şu bölgede e, yüksek e, kar yaptıktan sonra hisse senetleri şu sarı yapmış olduğum bölgede bir kar satışları e, yaptı. Tabii ondan sonra şu bölgede şu bölgede yapmış olduğu düşüş, şurası savaş haberleriyle savaş haberleriyle SEYKM, e, Seyitler Kimya hisse senetlerinde oluşan düşüş hareketlerini gösteriyor. E, şurada e, belli bir kısım yatay hareketler yaptı. E, savaş haberleri e, netleşmeye başladıktan sonra savaşın ikinci yarısı diyelim, kırk beş günlük bir savaş ortamının e, ikinci yirmi gününde şurada bir yatay periyoda girdi. Şurada bir yatay hareket et, etmeye başladı. Fakat lazım olan kısım e, Seyitler Kimya hisse senetlerinde bizim ihtiyacımız olan kısım e, yani şurası. Şurası görüyorsunuz, şu nokta, şu nokta Seyitler Kimya hisse senetlerinin son altı yedi iş günü içerisinde oluşturmuş olduğu alım sinyallerini e, üretiyor. Tamam, şöyle diyeceksiniz ya, burada da alım sinyalleri üretti. E, neden o zaman e, bu hisse senedi dikkatimi çekmedi de e, şu ikinci, şu iki numaralı, şu iki numaralı bölgedeki, şu iki numaralı e, şu iki numaralı bölgedeki alım sinyalleri benim dikkatimi çekti. İkisi de alım sinyaliydi. Yani ya Şu bölgedeki şurası da alım sinyaliydi ama burada benim Seyitler Kimya benim hiç dikkatimi çekmedi. Orası da alım sinyaliydi fakat bu ikinci gelen ikinci gelen alım sinyalleri Seyitler Kimya'da benim dikkatimi çekti. Nedendir dersiniz? Şöyle bir soru sorarsanız bana e, şöyle bu ikinci gelen e, ikinci bölgede, yani ikinci bölge dediğim şurası, şu son altı iş günü içerisinde oluşturmuş olduğu alım sinyalleri Seyitler Kimya'da benim dikkatimi çekti. Çünkü e, burada ki e, olay, buradaki işin güzel yanı, buradaki e, meydana gelen alım sinyallerinin güzelliği ve netliği e, şu yüzden güzel. Şimdi e, Seyitler Kimya'nın hareketli ortalamaları elli beş günlük hareketli ortalaması yedi sıfır üç, iki günlük hareketli ortalaması altı virgül doksan altı T L. Şimdi biz bunlara baktığımız zaman e, Seyitler Kimya, Seyitler Kimya e, şu yeşil daire içerisine alıyorum. Bugün çok güzel, bugün çok güzel e, yüzde dört buçukluk bir sinyal üretti. Bu sinyaller neden güzeldir? Öteki alım sinyalleri neden çirkindir? Yani bugünkü sinyallerin güzelliğinin sebebi hareketli ortalamaların üzerinde işlem yapmaya başladı. Bugün ilk defa, bugün ilk defa şu yeşil daire içerisine aldığım bölgedeki ikinci sinyal bölgesi diye bahsettiğim bölgedeki ve yeşil karalama yapıyorum. Dikkat ediyorsanız şu yeşil karalama yaptığım bölgedeki alım sinyalleri e, Seyitler Kimya'daki üretilen çok kaliteli. Yani bir hisse sinyal vardır, kalitesi düşüktür. Alım sinyali vardır, kalitesi düşüktür. Bir alım sinyali modeli vardır, kalitesi yüksektir. Birinci alım sinyalinin kalitesi düşüktür. Neden düşüktür? Hareketli ortalamaların altında hareket ettiği için e, o sinyalin kalitesi düşüktür yani. İkinci e, üretilen bölgedeki, yani e, az önce yeşil daire içerisine almış olduğum bölgedeki sinyaller güzeldir ve kalitesi yüksektir. Onun sebebini de açıklıyorum. E, ikinci bölgedeki sinyallerin güzelliğinin sebebi hareketli ortalamaların e, üzerinde işlem yapmaya başladı ve işlem hacmini bugün çok güzel bir işlem hacmi geldi Seyitler Kimya'da. O yüzden benim dikkatimi çekti. Aslında iki üç gün oldu kıpırdıyordu. iki üç gün önceden e, dikkatimi çekiyordu. Fakat ortalamaların altında işlem yaptığı için e, aslında cesaret edemiyordum yani. Ama bugün ortalamaların üzerine çıkınca Seyitler Kimya'yı e, dikkat çeken hisseler listeme aldığım için, almaya değer bulduğum için e, ve kanalıma yüklemeye de değer e, konuma geldiği için e, Seyitler Kimya'nın bugün analizini yapma ihtiyacı duydum. Ana pazarda işlem gören bir şirket. Bugün e, Seyitler Kimya kendi çapında, kendi çapında iyi bir işlem hacmi üretti.
yetmiş dokuz milyon liralık güzel bir işlem hacmi üretti. Gün içerisinde yüzde yedi, yüzde sekiz artı pozisyonlara geçti ve yüzde dört buçuk artı kapanıştan tam direnç noktasından kapanmayı başardı. Yani direnç noktası dediğimiz neresi? yedi yirmi dört e, direnç noktasını yedi yirmi dört direnç noktası üzerinde kapanış yapmayı Seyitler Kimya hisse senetleri başardı ve hareketli ortalamaların üzerine çıktı. Yani işte kaliteli sinyaller bunlardır hisse senetleri üzerinde. Yeşil daire içerisine alıyorum. E, hareketli ortalamasının üzerinde kapandı ve direnç noktasının tam tamına üç kuruş sıfır üç kuruşluk artı kapanış yapmayı başardı. Şimdi Seyitler Kimya hisse senetleri bugün e, bugün yetmiş e, pardon seksen yetmiş dokuz milyon liralık e, günlük işlem hacmi oluşturdu. Zaten görüyorsunuz, görüyorsunuz bir sarı çizgi çektim. Bir sarı çizgi çektim. Ee, sarı çizgi ve şu sağ taraftaki mavi çizgi arasında kalan e, alım sinyalidir bu. Bu güçlü bir alım sinyalidir. Seyitler Kimya üzerinde güçlü bir alım sinyalidir ve alım sinyalini üretmiştir. Ee, şimdi tabii nedendir diye artık e, görüyoruz. Büyük bir düşüş, değer kaybına uğramış. Belli bir noktadan sonra hisse senetleri tekrar değer kazanmaya başlarlar. O süreyi doldurduktan sonra. Şimdi Seyitler Kimya e, Cuma kapanışı itibariyle dikkat çeken konuma geldi. Yani dikkat çeken konuma geldi. E, günlük işlem hacminde bir anda artış e, oldu. E, diğer e, finansal oranlarını göz ucuyla bakmaya çalışıyorum. Seyitler Kimya'da F K oranı on dokuz virgül altmış, yirmi diyelim. F K oranı yirmi. Normal sayılır, yani normal sayılır. Çünkü bize beş on istiyoruz ama e, tabii beş onda olmuyor yani. beş onda olmuyor. yirmi normal kabul edelim. yetmiş dokuz milyon liralık günlük işlem hacmi yapmış. E, yüz milyon lira kasada e, bir sermaye göstermiş ve dokuz aylık e, bilançolarını da açıklamış. Seyitler Kimya dokuz aylık bilançolarını da açıklamış. Onu da birlikte okuyalım. Biraz değer kaybetmiş gibi geldi. Ben önce bir dersimi çalıştım. Ee, Seyitler Kimya'da bir karlarda kar var ama düşmüş yani. Karları düşmüş Seyitler Kimya'nın. Ee, şimdi onun sayfasını açabilirsem, bulabilirsem e, Seyitler Kimya'nın dokuz aylık bilançolarını okuyacağız ve geldi. Evet, sayfamız geldi. Bir takıntıya rastlamadık şükür. Ee, burada Seyitler Kimya'nın iki bin yirmi üç dokuz aylık bilançolarını e, birlikte okuyacağız. Ne kadar e, kar yapmış fakat karlarında bir düşüş gelmiş. E, o da şöyle diyor: Seyitler Kimya'nın iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık konsolide olmayan net karı e, yirmi milyon iki yüz elli sekiz bin lira. yirmi milyon iki yüz elli sekiz bin lira kar açıklamış. Kar açıklaması güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. iki bin yirmi iki dokuz aylık bilançolarında Seyitler Kimya hisse senetleri elli dört milyon altı yüz dört bin lira kar açıklamış. Yani şu iki rakamları birbiriyle kıyasladığımıza göre Seyitler Kimya'da yüzde elli beş, yüzde altmış oranında karlarında bir düşüş meydana gelmiş. O konuda e, biraz iki bin yirmi üç yılı e, Seyitler Kimya'ya e, uğurlu gelmemiş. E, orada bir e, yüzde elli elli beşlik e, kazançlarında e, kayıp e, yapmış, yani kayıp yapmış. E, dolar bazlı grafiklerine girecek olursak girmeye çalışalım. Oraya da bir bakalım. E, videomuzda daha iki üç dakikalık zamanımız var. Bir dolar kurlarına bakalım. Acaba ne diyor Seyitler Kimya? Seyitler Kimya, Seyitler Kimya dolar kurlarında da iyi yolda gidiyor. Orada iyi diyemiyorum. E, çünkü çünkü neden iyi diyemiyorum? E, T L bazlı grafiklerinde T L bazlı grafiklerinde elli beş ve yirmi iki günlük hareketli ortalamalarını aşmış. Fakat sarı daire içerisine alıyorum. E, dolar kurlarında, dolar e, bazında e, analiz yaptığımız zaman hala ortalamaların altında işlem görüyor. Sanırım bunu da önümüzdeki hafta veya önümüzdeki on iş günü içerisinde e, kapatmaya çalışacaktır. Yani bunu kim yapacak? Seyitler Kimya'nın hissedarları yapacak, yani e, sevdalıları yapacak. E, ama şöyle e, dolar bazlı teknik analizine girdiğiniz zaman e, zaten orada da e, alım sinyallerinin güzelliği ve kalitesi ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz. Şurada üretmiş olduğu son altı iş günü içerisindeki üretmiş olduğu alım sinyaller kaliteli, kalitesi yüksek alım sinyali. E, kalitesi alı, e, kalitesi yüksek alım sinyalleri olduğu için Seyitler Kimya hisse senetleri benim dikkatimi e, çekti. Yani zaten işlem hacimleri falan çok güzel e, gelmiş. E, yani Seyitler Kimya'da güzel sinyaller var. Ne, ne için güzel sinyaller var? Önümüzdeki e, günler için, önümüzdeki günler için güzel sinyaller var. E, bu sinyalleri ben Seyitler Kimya'nın devam ettireceğini düşünüyorum. E, yukarıya çıkmaya devam ederse E, şu noktalarda yedi kırk direnç noktası, yedi kırk. yedi kırkı aşarsa, yedi kırkı aşarsa ikinci direnç noktası neresi olabilir? Şuralar olabilir. Evet. Ee, yedi altmış üç, yedi altmış üç noktası, yedi altmış üç T L, yedi altmış üç T L e, şeyde Seyitler Kimya Hisse Senetlerinde ikinci direnç noktası olarak bizim karşımıza geliyor. Eğer ki şu noktalarda yedi altmış üç, yedi altmış üç seviyenin üzerinde bir kapanış yaparsa Seyitler Kimya önümüzdeki hafta içerisinde çok güzel yerlere gideceğine ben inanıyorum. Seyitler Kimya'nın sinyallerini beğendim. Finansal oranları da e, düşük olmasına rağmen e, kötü diyemem yani kötü diyemem. Kötü dersem e, yanlış bilgi vermiş olurum. Yani çok iyi değil ama kötü de değil yani. Orta diyelim, orta. Yani e, sıfır ile on arasında puan verecek olursak bu sıfır ile on puanın arasında Seyitler Kimya için beş verebiliriz. Orta seviyede e, iyi gördüm yani. on üzerinden on vermesek de on üzerinden beş rahatlıkla verebiliriz. Ama e, üretmiş olduğu alım sinyalleri çok güzel, çok kaliteli alım sinyalleri üretti son üç beş iş günü içerisinde. İnşallah devam ettirebilir. Kimlerin elinde varsa bu hisse senedine sahip çıkmaya devam edin. E, yani bu noktalardan sonra artık bu hisse senedine satmak akıllı bir iş değildir. Ee, yani bu akşam Seyitler Kimya üzerinde söylemek istediklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar dilerim. İyi tatiller.